Merhaba gençler. Eğitim kampının on beşinci günündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz sabır hakkında konuşmuştuk. Sabrın hem tradingde hem de hayatta ne kadar önemli olduğunu, istediğimiz şeyleri, e, almak için çaba göstermemiz gerektiğini ve sabırlı olmamız gerektiğini konuşmuştuk. Bugün tekrardan grafiklere geçeceğiz ve bugünün konusu Inversion Fair Value Gap olacak. Şimdi Inversion Fair Value Gap'i bilmeniz için öncelikle Fair Value Gap'in ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Eğer burada basitçe anlatacak olursam, şimdi bunun bir Fair Value Gap olduğunu biliyoruz değil mi? Bunu zaten kanalda anlattık. Şimdi bu Fair Value Gap'in bir Inversion Fair Value Gap'e dönüşmesi için tabii öncelikle bu Fair Value Gap'ten beklediğimiz tepki ne? Fiyatın buraya geldikten sonra tepki alıp düşmesi değil mi? Ama bazen bu tepki alınmıyor ve fiyat gelip bu Fair Value Gap'in üzerinde kapatıyor değil mi? Bu olduğu zaman bu Fair Value Gap artık Inversion Fair Value Gap oluyor ve bizim beklentimiz artık buradan fiyatın yükselmesi. Yani eğer yükseliş örneği verecek olursam basitçe. Şimdi bu da yükseliş Fair Value Gap'i. Normalde fiyatın buna döndükten sonra tepki alıp yükselmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi bazen fiyat gelip bunu bu şekilde inverseleyecek ve bu olduğu zaman bizim beklentimiz fiyatın buradan tepki alıp aşağı düşmesi, tamam mı? Evet, Inversion Fair Value Gap bu şekilde anlamışsınızdır diye umuyorum. Eğer basit bir örnek vermemiz gerekirse mesela bakalım. Tabii bunu, e, başka konseptlerle birlikte konfirmasyon olarak kullanmamız gerekiyor. Çünkü tek başına çok işlevli olduğunu düşünmüyorum. Eğer buraya bakacak olursak burada Fair Value Gap var. Aynı zamanda B P R ama daha onu anlatmadık eğitim kampında. Aynı zamanda burada Fair Value Gap içindeki likidite var. Bunu likidite videosunda anlatmıştık. Bu önemli bir seviye. Burası alındıktan sonra buradaki düşüş yönlü Fair Value Gap. Aslında buradaki Fair Value Gap'ten bizim beklentimiz ne? Fiyatın buradan tepki alıp düşmesi değil mi? Ama buradan tepki almıyoruz. Çünkü önemli bir seviyeye aldık. Ve bu önemli seviye alındıktan sonra bu Fair Value Gap'in üzerinde kapattık. Yani buna saygı göstermedik değil mi? O zaman bizim buradaki beklentimiz fiyatın burada inverselendikten sonra, inversion Fair Value Gap olduktan sonra fiyatın buradaki Fair Value Gap'ten tepki alıp inversion Fair Value Gap'ten tepki alıp yükselmesi. Tamam mı? Yani eğer buraya bakacak olursak mesela Mesela burası. Fiyat buradaki yükseliş fair value gap'inden, aynı zamanda işte bunu bir change in state of delivery olarak alabilirsiniz. Aynı şekilde burayı. Buradaki önemli seviyelerden tepki alıyor. Gördüğünüz gibi buradaki yükseliş fair value gap'ine saygı gösteriyoruz. Daha sonra burada bu şekilde inversion oluşuyor. Şimdi burada evet, inversion'a geri dönmemişiz ama geri dönmek zorunda da değil. Bu şekilde market order da atabilirsiniz. Ve burada birbirine yakın olan high'ları hedefleyebilirsiniz mesela. Veya yine buraya baktığımız zaman burada buradaki yükseliş fair value gap'inden tepki almışız. Ve buradaki düşüş fair value gap'ini inverselemişiz. Yine buradan işleme girip daha yukarıları hedefleyebilirsiniz. Şimdi bakalım. Ben bu arada bunu, bu konsepti çok fazla kullanıyorum ve genel olarak e, günlük ön yargımı belirlemek için kullanıyorum. İşleme girmek için de kullanıyorum. Mesela burada likiditeleri almışız. Ve bu likidite alındıktan sonra fiyat buradaki dört saatlik fair value gap'in üzerinde kapatmış. Benim burada otomatik olarak beklentim artık yükseliş olacak, değil mi? Yani burada düşüş beklememin bir anlamı yok. Eğer düşecek olsaydı fiyat zaten buradaki düşüş fair value gap'inden tepki alırdı, değil mi? Buna saygı gösterirdi. Saygı göstermediği için de ben fiyatın daha da yükselmesini bekliyorum. Tamam mı? Bakalım mesela. Yani burada da gördüğünüz gibi likiditeler alınıyor. Buradaki fair, küçük fair value gap'lere, dört saatlik fair value gap'lere saygı göstermiyor. Ve ondan sonra fiyat bu şekilde distribution olmaya başlıyor. Yine benzer şekilde burada mesela buradaki birbirine yakın olan low'ları aldıktan sonra fiyat buradaki düşüş fair value gap'in üzerinde kapatıyor ve daha sonra buradan tepki alıp daha da yükseliyor işte. Yani burayı küçük bir hareket olarak görebilirsiniz ama mesela beş yüz seksen tick gayet iyi bir hareket. Yani yine buraya baktığınızda likidite alınıyor. Buradaki düşüş fair value gap'i bu şekilde inversion olduktan sonra burada tepki alıp yükseliyor. Daha sonra tekrardan gelip bu şekilde yükseliyor. Inversion fair value gap'le bu arada sharp turn'u kullanabilirsiniz. Gayet iyi bir kombinasyon oluyor. Sharp turn'un ne olduğunu merak ediyorsanız kanalda zaten videosu var. Ama büyük ihtimalle eğitim kampı için tekrardan çekeriz. Yani mesela burada yine benzer şekilde fiyat buradaki gap'i tamamen doldurduktan sonra buradaki fair value gap'in üzerinde kapatıyoruz. Ve daha sonra görüyorsunuz zaten.
Yine burada yükseliş fair value gap'inin altında kapatıyoruz. Daha sonra bu şekilde tepki alıp böyle bir düşüş gerçekleşiyor. Yani dediğim gibi bunu genel olarak günlük ön yargınızı belirlemek için kullanabilirsiniz. Ve işleme girmek için de kullanabilirsiniz. Birazdan onu da göstereceğiz. Mesela buraya baktığınızda buradaki günlük fair value gap saygı görmedikten sonra nasıl yükseldiğini görebilirsiniz. Aynı şekilde burada günlük fair value gap saygı görmüyor ve bu şekilde yükseliş geliyor. Yani benzer örnekleri burada da görebilirsiniz. Burada mesela saygı görmedikten sonra bu şekilde yükseliyor. Bunlar bu arada küçük hareketler değil. Bunlar mesela bin yedi yüz tick. Şu an günlük grafikten baktığımız için küçük gibi gözüküyor olabilir ama aslında çok büyük hareketler. Yine burada bu fair value gap inverse'lendikten sonra yani bunu tamamen ben yani bunu sadece günlük ön yargınızı belirlemek için bile kullanabilirsiniz. Yani burada mesela baktığınızda günlük bir yükseliş fair value gap'i var. Aynı zamanda buradaki birbirine yakın iki tane low var. Fiyat bunları alıp buradaki günlük bearish fair value gap'e saygı göstermediği zaman otomatik olarak yükseliş bekleyeceksiniz yani. Daha mantıklı değil mi? Buradan artık düşüş bekleyin. Yani nereye düşecek? Düşecek bir yer yok zaten burada. Önemli likiditeler alınmış. Fair value gap doldurulmuş. Büyük ihtimalle zaten yüzde ellisine de gelmiş mean threshold'una. Gördüğünüz gibi body'si de saygı göstermiş. O yüzden burada ön yargınızın yükseliş olması gayet doğal, değil mi? Neyse, bunları geçelim mesela. Bunu işleme girmek için nasıl kullanabilirsiniz? Hemen buradan kill zone likiditelerini açalım mesela. Mesela baktığınızda buradaki Londra low'unu bir draw on liquidity olarak kullanabilirsiniz, değil mi? Aynı zamanda buradaki likidite alınmış, işte Londra high'ı da alınmış. Burada da gördüğünüz gibi inversion oluşuyor. Buradaki inversion'dan tepkisini alıp buradaki Londra low'una kadar düşüyor mesela fiyat. Veya buraya baktığınızda P M low alınmış. Buradaki düşüş fair value gap'i inverse'lenmiş. Ve buradan Londra high'ine gitmişiz. Değil mi? Veya buraya baktığınız zaman e, Asya high'ı alınmış. Ve buradaki inversion'dan, buradaki yükseliş fair value gap'in altında kapattığı zaman inversion oluyor. Buradaki yükseliş inversion'dan tepki alıp hem Asya low'unu almış hem P M low'unu almış. Yani bakalım.
Mesela yine burası. Burada Londra low alınıyor. Daha sonra işte hem burada hem burada bu şekilde inversion'lar oluşuyor. Veya buraya baktığınız zaman buradaki B P R'dan yine tepki alıp burada bir inversion oluşuyor. Ve bu inversion'dan tepki alıp işte buradaki A M high'ine gidiyoruz gibi. Şimdi bunu bu şekilde bir stratejiye de dönüştürebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi gayet basit bir konsept. Önemli olan bunu nasıl kullandığınız. Dediğim gibi ön yargınızı belirlemek için kullanabilirsiniz. Ya da işleme girmek için kullanabilirsiniz. Bu şekilde sharp turn olması, yani burada gö- burada gördüğünüz şey fiyatın bu şekilde önemli bir seviyeye düştükten sonra direkt olarak yükselmesi bir sharp turn oluyor. Yani hem sharp turn hem de inversion olması ekstra konfirmasyon sağlıyor. Gayet güçlü bir kombinasyon. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veya işte, e, burada fiyatın bu inversion oluştururken burada bir fair value gap oluşturması ekstra bir konfirmasyon sağlıyor burası çünkü B P R oluyor. Bunu da ileriki videolarda anlatacağım zaten. Evet, fair, e, inversion fair value gap'ler bu şekilde gençler. Umarım anlamışsınızdır. Umarım yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.